Bölük bölük olmuş olmuş çaylar dereler, hiçbiri denize varabilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Merhaba arkadaşlar. Bu sefer dedim bir şey deneyelim. Ulan zenciye benzedim. <laughs> Kamera şey böyle karanlık bulut var. Biraz böyle kamera kara kara kara. Ben zaten kara dedim ulan vallahi siyah olduk herhalde. Neyse arkadaşlar, kuşburnu deneyelim. Bu kuşburnular tam kızarmamış ama gene de bir tadına bakalım. Böyle dibinden yiyorsunuz. Çekirdek çıkar böyle içinden. Böyle yaparsınız. Çekirdekler düşer. Şöyle yaptıkça çekirdekler düşüyor. Şöyle. Böyle rahatlıkla yiyebilirsiniz. Güzel bir tadı var. Bunun hoşafı çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha önce şey yapmıştık. Eskiden yapıyorduk aslında. Daha çok zaman önce hatırlıyorum. Yaklaşık 10-12 yıl önce biz topluyorduk böyle. Annem hoşafını yapıyordu. Böyle kaynatıyordu. Şey yapıyordu. Kızarıyor ya bunlar tam. Böyle onları topluyorduk. Hepsini komple bir topluyorduk bir torba falan. Annem onları bir kazanda kaynatıyordu. Önce kalın bir süzgeçten, sonra çok ince bir süzgeçten, hatta barzun dediğimiz ince bir bezden geçiriyordu. Bu sayede hiç şey olmuyordu yani. İçinde o küçük dikenler var ya, işte onlar böyle insanın boğazına takılır. Çok rahatsız eder insanı. Ondan kurtulmak için işte ince bezden süzerdi. Çok mükemmel bir tadı var. Gerçekten öyle bir hoşaf tadı ben ömrüm hayatım boyunca görmedim. Burada var arkadaşlar bir de. Evet, şilanlar, kuşburnuları. İsteyen olursa arkadaşlar biraz toplayıp gönderebilirim yani. Sıkıntı değil o konu. 1 kilodan fazla değil ama çünkü <laughs> fazla toplayamam. Çünkü ben de kuzumuzu otarıyorum, koyun otar. <clears throat> Pek zamanım olmuyor ama isteyen olursa tabii bozulmaz mı onu da bilmem. Gönderirim yani kendisine. <coughs> Bir de bunun tadına bakalım.
Evet. Hakikaten güzelmiş. Gözüm yaşardı, o biraz böyle öksürdüm ya ondan. Dün arkadaşlar ekmek yerken böyle boğazıma bir şey takıldı. Çok öksürttü, mahvetti beni gerçekten. Şimdi iyiyim. Böyle işte arkadaşlar kuşburnuları. Vallahi ye ye doymuyorsun bakın. İçini çıkarttık. İçini çıkarttık böyle. Aynı et gibi yemin ediyorum. Çok güzel. Gerçekten. Doğada yaşamak böyle bir şey arkadaşlar. Her an bir sürpriz, her an bir güzellik, hala hayvanlarla uğraşmak. Ben biraz aslında insanlardan, şöyle insanlardan, şehir hayatından, şeyden biraz kaçmak için bu işi tercih ettim. Gerçekten arkadaşlar bu iş güzel bir iş. Zorlukları var ama ben biliyorum, ben çalıştım, çok çalıştım daha önce. Şehir hayatının daha büyük zorlukları vardı. Mesela kuzuları burada seviyorsunuz, işte köpekleri seviyorsunuz, kuşlar, ağaçlar insanın psikolojisine çok iyi geliyor arkadaşlar. Benim burada sıkıntı yaşamıyor muyuz? Şöyle kolumu değiştireyim, <laughs> kolum ağrıdı vallahi. Yaşıyoruz tabii bazen bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Biz de işte ne bileyim değişik insanlar geliyor, çobanlar oluyor, şeyler oluyor, gerginlikler oluyor, tartışma bazen oluyor işte. Ay sen hayvan oraya geldi, benimki buradan geçti, öne geçti, arkaya geçti, bu şekil. Yalnız ben burada bunu fark ettim arkadaşlar. Çok hızlı aşabiliyorsunuz böyle şeyleri. Böyle sıkıntıları, stresi. Stres burada yok. Dağda stres yok yani. Bunu bir kere unutun. Ben sigarayı arkadaşlar ben uzun yıllar sigara içtim. Bir ara bıraktım, tekrar başladım. Bir türlü sigarayı tam bırakamıyordum. Koyun otarıyordum geçen sene. Çok içiyordum. Rahatsız ediyordu beni. Gene de içiyordum. En son bir video izledim YouTube'da. Bir arkadaşım önerdi. İzledim. Benim de psikolojim hazırdı aslında biraz buna. Onun sayesinde sigarayı bıraktım. Yani şöyle. Böyle meşgul olmuşsunuz burada sürekli. Hiç boş vaktiniz yok. <laughs> Hiç yani boş değilsiniz. Boş vaktiniz yok. Hep kuzularla, <clears throat> koçlarla, koyunlarla böyle stresli bir iş değil kesinlikle. Sadece nasıl stresli olur arkadaşlar? Eğer köpekleriniz iyi değilse, kurt size zor verirse, hayvanlarınız hastalanırsa işte o zaman zordur. Ay! Ama normal günlük hayatta hiç stresli değil. Gayet rahat bir iş arkadaşlar. Şöyle bulutlar, <laughs> kuzular. Şöyle göstereyim ben kuzuları. Şöyle. Evet. Böyle işte arkadaşlar. Bizim işimiz de böyle. Seviyoruz bu işi. Sevmezsem yapmam. Gerçekten. Sevmeyen de sevmediği işi de yapmasın. Mecburdur bazı insanlar bazen. Mecburiyet de kötü bir durumdur gerçekten. Ama gene de o mecburiyeti aşmak lazım. İnsan bir kere geliyor dünya arkadaşlar. Yani bir kere geliyorsunuz dünyaya. Onu da zaten hayatın boğuculuğu, geçim şartları, işte ne bileyim birçok insanın canını sıkan şey var. Bari üstüne bir de can sıkıcı bir iş olmasın. Bugün size <laughs> öyle doğadaki meyvelerin bir kısmı bunları göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle gerçekten hakikaten ya ne kadar güzellermiş. Ben de böyle kameradan bakınca daha güzel görünüyorlar arkadaşlar. Şurada bir tane kızarmış. Bunlar şişko tipliler. Görüyorsunuz. Bu şişko tipli. Gel bakalım buraya şişkocuğum. Bunun da tadı güzel. Evet, bunlar kızardığında şimdi şu ağacın hepsinden ooo vallahi bir kazan hoşaf çıkar. Ayılar da geliyor buraya, yiyor. Ayılar da yesin, biz de yiyek. Ne olacak yani? Dünya hepimizin. Onlar da yesin, biz de yiyelim. Kuşburnu gerçekten güzel. Kuzularımız da güzel arkadaşlar. Ya satmadık. Yeşil ot var. Yeşil yiyorlar. Su içiyorlar. Ne acelemiz var. Satarız. Her şeyi satıyoruz. Bak. Bunda bir süre daha bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. İnsanlar bazen bakıyorum işte dağlara tırmanıyorlar. Ağrı Dağı'na tırmanıyorlar. Büyük dağlara, gezilere, yayla yolculuklarına çıkıyorlar. Bu Aslında insanı çok rahatlatan bir şey. İnsan zaten doğanın içinde büyümüş. Yüz binlerce yıldır böyle doğanın içinde gelmiş. Ve bu son 100-150 yıldır şehirlere tıkılmaya başlamış. Şehirlere doluşmuş. Ve bu insanın doğasına ters. Gerçekten de doğasına ters. Bu yaşadığımız stres, sıkıntı, kaos, bunun birçok sebebi de aslında doğa kanunlarına karşı, aslında akıntıya karşı kürek çekmek derler ya arkadaşlar. İnsan doğal bir varlıktır. Doğada yaşamalı. Biz doğayı terk edip normal şehir hayatına gittiğimiz için şehirlerde gerçekten zor bir hayat var. Nasıl diyeyim? Yani şöyle bir kuşburnu ağacını bulamazsınız o şehirlerde. Böyle bir kuşburnu tadına bakamazsınız. Evet, her şey paketleme, her şey poşette. Onun da tadı yok arkadaşlar. Şu normal bir et yersiniz. Nerede burada kendiniz büyüttüğünüz, beslediğiniz işte bir hayvanın etini yemek nerede, sütünü içmek nerede, peynirini yemek nerede, o nerede? Yani aradaki uçurum fark var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben size kuzularımı böyle göstereyim. Şöyle kendimi çıkardım kadrajdan. Böyle manzara, böyle bulut görüyorsunuz. Aşağı doğru sarkmış sanki bulutlar. Şöyle arkadaşlar manzaramız böyle. Bu akan su da arkadaşlar o beton ark var ya. İşte o beton arktan böyle taş koymuşuz, kurum yapmışız. Bu da onlardan böyle taşıyor. Eski yayla yoludur bu. Asfalt yapılmadan önceki yayla yolu. Böyle akıyor buradan. Akışı da güzel. Ben de biraz akmasını sağladım. Kuzular falan böyle çok güzel su içiyor burada. Temiz, her şey güzel. Evet arkadaşlar. Şurada keklikler var. Heh. Bıdı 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 kaçıyorlar. Bak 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 bak. Kaçma lan. Vay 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 vay. Sürü halindeler. Tırmanıyorlar taşları. Evet. Keklikler böyle. Heh, şuradalar.
Hepsi oradan kayıp gitti vallahi. Bazen böyle sürprizlerle karşılaşıyor insan. Böyle dere akıyor buradan. Derenin gümbürtüsünü duyuyorsunuz arkadaşlar. Bir de dereye gidip bakalım. Ve arkadaşlar, deremiz böyle böyle otların içinden akıyor. Böyle güzel bir akışı var. Bu gölden gelen su arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kanaldan çıkıp dereye giriyor. Böyle güzel güzel akıyor. Kuzular da böyle üzerinden akıyor. Suyun sesi gerçekten insanı dinlendiriyor bu suyun sesi. Arkadaşlar, dereleri görünce aklıma Zülfü Livaneli'nin bir türküsü geliyor. Bölük bölük olmuş dereler, çaylar, hiçbiri denize varabilmezmiş. Bu türkü Kan Çiçekleri ismi. Bu suyun sesini duyduğum anda aklıma hep o türkü geliyor. Eğer siz de dinlemek isterseniz dinlersiniz arkadaşlar. Şöyle suyla beraber kuzuları da göstereyim size. Hatta bir kıtasını sizin için <laughs> söyleyeyim böyle. Sesim güzel değildir. Yine de söyleyeyim. Bölük bölük olmuş olmuş çaylar dereler, hiçbiri denize varabilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Bölük bölük olmuş olmuş çaylar dereler, hiçbiri denize varabilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Böyle güzel bir türküdür. Çok severim bu türküyü. Dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Hırçu orada. Az önce gösterdiğim keklikler vardı ya arkadaşlar. O keklikleri kovalıyor. Görüyorsunuz. Koku arıyor. Keklikleri kovalıyor böyle. Zar zor yanımda tuttum ya. Koyundan ayrılmıyordu. Ha koyuna gideceğim, ha koyuna gideceğim. Aha arkadaşlar, yağmur da yağıyor. Buraya yağarsa kötü olur. Görüyorsunuz. Yakınlaştırmayayım ben. Böyle daha güzel görünüyor. Şu beyazlık görünüyor arkadaşlar. Bu hep ya yağmurdur ya doludur yağıyor. Böyle aslında keşke bir kamera olsa. Kursam o tepeye, bu yağmur geçene kadar hepsini kaydetsem. Sonra hızlı bir şekilde hızlıca oynatsak. Yağmur nasıl bulut toplanıyor, nasıl aşağı doğru böyle sarkıyor ve nasıl yağıp geçiyor. Bunu aslında hızlıca izlemek bence çok güzel olurdu. Görüyorsunuz bulut dağların üzerine çökmüş. Muhteşem bir görüntü gerçekten. Güzel bir görüntü. Ve <laughs> galiba beni de ıslatacak bir görüntü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle. Kuzular gitti. Ben gidiyorum. Akşam vakti kurtlar için tehlikeli. Gerçi Hırço burada da gene de ben gidiyorum arkadaşlar.